Selamlar dostlar, ben Ryfen ve bugün Türk yapımı bir oyun olan NeoDuel Backpack Monsters oynuyoruz. Bu oyundaki amacımız cosmion dediğimiz tatlı yaratıklarla çantamızı doldurup düşmanlarımızı hezimete uğratmak olacak. Farklı farklı yeteneklere sahip farklı cosmionlar göreceğiz ve bu cosmionlarla da çantamızı en optimize edilmiş şekline ulaştırmaya çalışacağız. Oyunu birkaç kez denedim, genel hatlarıyla kavrasam da benim de bilmediğim bir sürü detay var. Birlikte keşfedeceğiz. Ayrıca emeği geçenler kısmında Dora Özsoy'un da isminin geçtiğini görüyoruz. Zaten kendisi videosunda bu evrenin kendisinin oluşturduğu paralel bir evren olduğunu da söylüyor. Oyun yapımında emeği geçen diğer arkadaşlara da başarılar dileyip oyunumuza geçelim bakalım. Şimdi karşımızda sol tarafta gridimizi görüyoruz. Sol alt tarafta elomuzu, işte galibiyet, yenilgi. Bu tarz oyunlar dostlar çanta doldurmalı, işte ne bileyim Backpack Battles tarzı oyunlar toplam sahip olduğunuz galibiyet ve yenilgiye göre sizin elonuzda bir değişikliğe sebebiyet verirler. Sağda bir marketimiz var. Marketimizde 12 altın mı diyelim artık, buradaki para biriminin ne olduğunu bilmiyorum. Burada bir iade makinemiz var. Burada da market reroll makinemiz var. Rerollladığımız zaman sadece %100 ihtimalle yaygın türde kozmiyonların karşımıza çıkacağını görüyoruz. <clears throat> Mira, ben Mira'yı severim. Mira'yı alacağım o yüzden. Hatta ve hatta elektrik özüyle Mira'yı daha çok severim. O yüzden bu ikisini birleştireceğim ve Mira'nın elektrikli bir füzyon geçirmesini isteyeceğim. Oyunda füzyon dediğimiz şeyler var değerli dostlar. Füzyonların ne olduğunu zaten oyun esnasında göreceksiniz. Pedro'muz varmış. Bu Pedro ne yapıyormuş? Bu da enerji, 3 enerji, 1 enerji. Enerji kullanımımız hala düşük. 4 enerji götürüyor. 6 hasar veriyor. 9 kritik hasarı var. Bunun bağlarının olması lazım. Yoksa bu çok sıkıntı. %95. 2 saniyede vuruyor. Abi Pedro sanki çok mantıklı değil gibi ya. Drip. Abi Drip'in şeyi var. Ne bu? Drip'in bağları var. Bir çabukluk kazan. Bence Drip'i boş verelim abi. Rollayalım bunu. Bir elektrik özümüz daha var. Bir de Stone Stripes var. Bu bize para açısından bence yardımcı çok pardon olacaktır. O yüzden Stone Stripes'ı alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Her el ekstra bir para kazanmak bizim için faydalıdır diye düşünüyorum. Bunları bağlamayacağım ya. Şunun da bağlansın. Mira ile bağlansın. Normal elektrik özü ile nadir elektrik özünün Mira ile bağlanması arasında bir fark var mı? İnanın bilmiyorum. Ama dediğim gibi deneyip göreceğiz.
Vaktin geldi çaylak. Zirveye yolculuğun şimdi başlıyor.
Uzatmalar yani normalde 70 saniyede bitmesi gerekiyor. Bakın enerji yenilenmesi %4 artar. 2 tane var, %8 artıyor. Enerjimiz çok daha hızlı yeniliyor. Ama bakalım kim kazanacak? Onun daha çok vuran düşmanı var. Sanıyorum ki o kazanacak, evet. İlk turu kaybedeceğiz gibi duruyor. Aynı zamanda arka planda bir seslendirme görüyorsun. Seslendirmelerin sesini çok fazla açmadım sanıyorum ki ben duyamıyorum ama. Mira'yı şöyle koyalım bakalım. Mira'nın bir füzyonu daha var mı? Elektrik, bir dakika, kepre. Elektrik kepresiyle bir füzyonu daha var. Biz bunları şey yapalım. Tamam. Kepre yaygın. Elektrik gözüyle beraber bu elektrik kepre olacak. Olmayacak mı elektrik kepre? Dur. Evet tamam. Şöyle elektrik kepre olacak. Stone Stripes'a kepre verirsek bu ekstra farklı bir para kazanan arkadaşa dönüşüyor ama ihtiyacımız yok şu anda. Yer alalım. Yer almak iyidir. 2 akım kazan. Bazı arkadaşlar akımı kullanıp şey yapıyorlar. Ama şu anda ihtiyacımız yok gibi duruyor. Drip ve ateş özü. Ateş özü işimize yaramayacak galiba. Ben bunu bir yenileyeceğim. Rico. Rico'nun ne olduğunu bilmiyorum. Mesela 3 akım tüketip 7 hasar veriyor. Enerji tüketmiyor hiç. Ya da issue. Zayıflatma uyguladığında bir can yenile. Sight gibi bir şey ama elektrikli. Zayt hani. Bağları bağ sayısınca 2 hasar veriyor. Nasıl yani? Anlamadım, bilmiyorum. 2 elektrik hasar veriyor. Bir şey oluyor abi. Slimmy. Slimmy'yi alalım. Hatta Slimmy'yi biz bu ateş özüyle birleştirelim. Machiro'nun füzyonu yok mu acaba ya? Machiro'nun füzyonunun olup olmadığını merak ediyorum. Şuradan Machiro'yu da birazcık şey yapmış olalım aynı zamanda. Bağlarını aktifleştirmiş olalım. Ve düelloya başlayalım bakalım. Ya dostlar, oyunla alakalı şunu söylemeden geçemeyeceğim gerçekten. Abi arka plandaki müzikleri kim yaptıysa ya da ne bileyim seçildi mi yapıldı mı bilmiyorum, bu tarz işlerde nasıl oluyor bu işler bilmiyorum ama abi çok güzel yapılmış ya. Savaş esnasındaki müzikler çok güzel. İşte arka plandaki o grafik tasarımı çok güzel. Şeylerin, Kozmionların grafik tasarımı çok güzel. Ya bilmiyorum abi, benim çok hoşuma gitti gerçekten.
Ez, mayonez, çerez, protez, ançüez.
Ez, <laughs> mayonez, protez, çerez. <laughs> Güzel, güzel. Evet, elektrikli kepre ile şey yapıyoruz efendim. Şunu şöyle koyalım. Bir güçlendirme seç. Güçlendirme seçeceğiz şimdi. Evet doğru, böyle bir olayımız vardı. Savaşçı kozmiyonlardan aldığın hasarın %10'unu rakibe yansıt. Yani bize 50 vurursa 5 hasar veriyoruz. Yani çok yüksek değil. %10 bir tık düşük hocam. Onu söyleyeyim. 3 rastgele alan kazan. Yani birbirine eşit build'lar olursa işime yarayabilir ama 3 rastgele alan kazan. Yo. Bunu niye yapayım hocam? Bir rastgele destansı kozmiyon kazan. Oo, destansı kozmiyon. Bence erken bir destansı kozmiyon işimize yarar gibi. Şunları yenileyelim bakalım.
Yenileme özelliğimiz de var. Sadelik, çantanda hiç öz yoksa maksimum sağlığının %15'ine eşit kalkan kazan yok. Sağ ol, istemiyoruz onu. 3 rastgele, evet bunu da yeniliyoruz. Yaygın ve nadir kozmiyonlar %50 daha az enerji tüketirler. Ben bunu istiyorum. Destansı kozmiyon gel bakalım. Ne bu? Deniz ördeği. Başlangıçta 10 kazanıyorsun. Elektrik kepre. Bunu yapamıyoruz. Tamam. Bu bunun, evet bu buna şey yapıyor. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Deniz ördeği füzyon gereksinimleri var. Destansının da füzyon gereksinimi var. Pekala. Yüklerinin %10'unu arındır ve aynı miktarda hasar ver. Bağ ilave %5 yükü arındırır. Arındırma ile alakalı sanıyorum ki bu arkadaş. Şuraya da koyalım. 2 tane bağımız olsun bu şekilde. Ama böyle olursa da evet birazcık sıkıntı. Nasıl yapacağız biliyor musunuz bunu? Böyle de olmaz. Şunu şöyle yapacağız. Bunu böyle yapacağız. Bunu da böyle yapacağız. Böyle yapacağız hatta. Evet. Bu üçünü de şey yapmış olacağız. Bu şekilde 3 bağı da tetiklemiş olacağız. 4 seferde bir onar onar şey kazanacağız. Bunun için ne gerekiyor? Anka ördeği, elektro ördek, tabiat ördeği, meltem ördeği. Ya bizim bir ördek almamız gerekiyor öyle mi hocam? Cloud. Hava özü ve Cloud'u şey yapabilirim ama bir şey yapalım. Bir rollayalım. Bize bir ördek lazım ama. Şu Sugeko. Sugeko'yu ben çok seviyorum ya. Sugeko'yu ben çok seviyorum. Ben bir bunu alacağım. Bir rollayalım. Birazcık da yer de kazanalım. Sugeko'yu bir şuraya koymaya çalışacağım ben. Evet şöyle yapalım. Bu her aktifleştiğinde bir tane akım kazanalım. Akımı harcayarak hasar verecek kozmiyonlar da kazanabiliriz değerli dostlar. Hazır kare alan gelmişken alsak mı diye düşünüyorum ama almasak daha iyi sanırım. Rollayalım. Ne çıkacak? Bir kepre daha. Aa, bebek ejder. Buna mama vermemiz gerekiyor. Füzyon sonucu Bragoon oluyor. Ben bunu seviyorum ya. Buna kepre mi vermek lazım? Buna kepre vermek lazım. Bu da ateş kepresi oluyor. Bu füzyon olmuyormuş ya. Baulos destansı su özü. Ben bir bebek ejderi alacağım. Hadi bakalım başlayalım. Hasar vermemiz gerekiyor sonuçta. Bu 0 veya 1. Hiç hasar vermiyor da olabilir. Şu anda enerji harcamıyor ama enerji harcamadığı için bir hasar bir hasardır diyoruz.
Beklediğiniz an geldi çattı.
Karşımızda Spyri Sepi var. Spyri Sepi build'ı yapmış. Spyri'lerin iki tanesini birleştirirseniz bir Sepi yapıyor. Diken özelliği var. Diken özelliği kendimize hasar vermemize sebep olacak. Evet bunu kaybettik. Yapacak bir şey yok.
Zafer bir slime gibi.
İki canımızı çoktan kaybettik bile.
Kayıp giden var.
Düzgün bir build oluşturamadık gibi duruyor şu anda. Elektrik Kepira. Artık bunun son seviyesine geldik. 1,5 enerji. Burada herhangi bir şekilde bunu şey yapan yok. 10 kalkan kazan. Her bir bağında 10 kalkan kazanıyor. Bebek ejder, Domi. Başlangıçta 2 akım kazan. Ya artık akım kullanıp bize bir şey kazandıracak şeyler elde etmemiz gerekiyor. Mira. Bir Mira daha mı alsak ya? Bir Mira daha alabiliriz sanki. Ne dediniz o işe? Bir Sugeki daha almamız şart ama. Çünkü Sugeki'leri hava özü gerekiyor. Biz bunu bir şey yapalım. Çünkü Sugeki'leri geliştirdiğimiz takdirde bize bayağı bir fayda sağlayacak bunlar. Bir rol. Nadir hava özü. Nadir hava özünü kullanmayalım. Hocam artık bize hani güzel bir şey gelmesi gerekmiyor ama ben mi yanlış düşünüyorum? Bir hava özü daha yapalım. Şununla birleşsin. Sonuçta ya fark etmiyor hava özünün ne olduğunu. O hava özünün neye kullanacağımıza biz sonra karar veririz. Bir Sulong mu ne olacak bu? Böyle bir şeye dönüşecek. Bu sefer yine kaybedeceğiz galiba ama bakalım emeklerimizin karşılığını alırız belki. Bunu yeneriz gibime geliyor. Bunu yeneriz. Bunu çok hızlı bir şekilde yeneriz. Özellikle karşımızdaki alev düşmanlarına karşı deniz ördeği sayesinde bayağı bir şeyimiz var. Deniz ördeğini de geliştirmek istiyorum ama ördek çıkmıyor karşımıza. Çıkması lazım. Oyun hızını 2'ye alalım, birazcık hızlandıralım. Bakın görmüş olduğunuz gibi 38 akım. Bu akımları kullanabilecek bir bize Cosmion lazım şu anda.
Çizgiler siliniyor. Zaferin en
Machiro. Machiro ile şey oluyor galiba. Evet. Donuk Su Gecko. Donuk Su Gecko'yu... Doğru, bu Donuk Su Gecko oluyordu. Çok pardon. Akım kalsın ama. Akım kalsın hocam. Nasıl yapalım biliyor musun bunu? Şöyle yapalım. Evet, üçünü de kullanacağız. Donma çünkü bu oyunda çok kırık bir özellik dostlar. 4 tüketip bir güç. Oo, bir hasar kazanır bir şey değil mi? Bu çok tatlı oldu şimdi. Başlangıçta 2 kazan. Başlangıçta ne kadar kazandığımızın pek bir önemi yok gibi şu anda. O yüzden ben şunu şuraya koyacağım. Şimdi biraz daha şey elde etmeye çalışacağız. Elektrik özü gerek yok. Krapsi. Savaşı ne kadar uzatırsak o kadar iyi o zaman şu anda bizim için. 2 sis uygula. Bu buna işine yarayacak. Flinter. Bir alev uygulayacağız. Ya bu Flinter istiyorum da bizim yer almamız lazım hocam. Yer lazım bize. Spyri. Ne yapalım? Para kazanamayacağız. Matrot. Domi. Bu ikisini birleştirirsek ne oluyor acaba? Merak etmiyor değilim yani.
Şöyle yapsak, şöyle yapsak olmaz ki ama. Şunu şuraya koysak. Yok olmaz. Şöyle yapalım. Tamam oldu. Oldu. Bunları birleştiriyoruz. Şu bebek ejderi de buraya koyalım. Aa, bebek ejderin yiyeceği plin. Evet. Yiyeceği böceği bulduk bunu geliştirmek için ama maalesef alamıyoruz plini. Şey yapalım. Kilitleyelim. Sağ klikle kilitleyebiliyoruz değerli dostlar.
Çantalar dizili, özler hazır. Düello zamanı.
Evet, dışarıdan korna sesleri tabii ki bizi bir rahat bırakmıyorlar. Aa, kaybedeceğiz gibi. Hocam çok kaybetmememiz gerekiyor artık.
Zafer bize ait.
Yakındı ama yapacak bir şey yok. İki canımız kaldı. Bu ne? Buz küpü. Kübü. Başka bir buz kübü gerekiyor bunu şey yapmamız için. Ne yapıyor ki bu arkadaş? Ne yaptığını bilmiyorum. Bizim hasara ihtiyacımız var. Çok acil. Abi dışarıda ne yapıyorsunuz siz Allah aşkına yahu? Dur rolla. Oo, Strutsva. Ne bu? Kalkan kazandırıyor bu. Ya abi gerçekten bu dışarıdaki insanlar beni deli ediyor ya. Abi yok mu? Hiç mi yok? Ya Allah Allah. Şaka gibi gerçekten. Nasıl çıkmayabilir abi? İnanılmaz. Bak ördek de çıkmıyor. Gerçekten tam kafayı yemelik durum yani. Güçte kazanıyoruz ama yani yapamıyoruz. Bize bir yer lazım hocam. Heh, şunu kitle bari. Bir sonrakinde şey yapalım. Bunu sat abi. Sat bakalım. Şunu al. Şunu yesin bari yavrucak. Yesin. Bunu nasıl daha iyi yerleştirebiliriz diye düşünüyorum. Tamam, bu 3. Bu 2. Şöyle bir şey yapsak. Olmaz ama. Olmaz ki bu. Şöyle yapsak oluyor bu arada. Yani evet, bunu değiştirmemiz yeterli. Bazen benim beynim çalışmayabiliyor. Kusura bakmayın efendim. Başlangıçta 2 kazanmayı verelim. Ne olacak? Ama ölmememiz lazım. 3 yenilgi, 5 yenilgi de işimiz bitiyor hocam.
Sahne hazır. Seyirciler coşturun.
Bayağı bir elo düşeceğim. Abi bunu da yenemeyiz ki biz. Yener miyiz? Bak Rungay yapmış. Rungay ne abicim? Aa yendik. Vallahi yendik. O güçlendirme bize bayağı vurdurttu.
Kaybeden kıl çeker.
Bakalım bir düelloyu göster diyoruz. Aşağıdan şu ne kadar elektrikli kepira vuruyor. Donma hasarı veriyor. Her 10 donma yükü 50 hasar vuruyor. O yüzden hızlı bir şekilde dondurmamız gerekiyor.
Her 3 saniyede bir buz küpü ikişer ikişer vuruyor. Donma veriyor ama bu çok mantıklı değil gibi bir hocam. Her bir bağında bir saldırı hasarı kazan. Ateş silimi. Ateş siliminin yani biz bir şeyi beslemek için aldık aslında bunu ama. Şunu aslında döndürsek abi, biz bunu niye döndürmemişiz? Allah Allah. Bakın bunun kepirası da hava kepirası. Mirası daha doğrusu. Biz bunu bir döndürelim. Ah bak işte şey oluyor. Bir güçlendirme seç. Seçelim bakalım. Azdan az çoktan çok gider efendim diyerek eğer rakibinden daha az sayıda kozmiyonu varsa 10 dayanıklılık kazan. Dayanıklılık kozmiyonlardan %5. Oo, bir şey diyeceğim. Bu fenasal bir şeymiş. Ama genellikle olmayacak. Aynı elementten 4'ten fazla kozmiyonun yoksa 4 dayanıklılık kazan ve 4 kırılma uygula. Rastgele 4 alan kazan. Bu biz 4 alanı eşsiz ateş kozmiyonu magistrama. Ateş tanrıçası geliyor efendim. Evet, bence bunu yapalım. Magistrama'yı aldık abi. <laughs> Gel bakalım, isme bak isme. Magistrama geldi. Ne oluyor hocam bu? Ateş tanrıçası seni kutluyor. Kutsuyor pardon. Kutluyor nereden çıktı? Ama bizim ateş bir yıldımız yok. Onu ne yapacağız? Node. Şimdi bunu bir şekilde uydurmaya çalışacağız efendim. Nasıl şey yapacağız bunu? Bizde buz var hocam. Onu nasıl yapacağız şimdi biz? Bir şekilde uygulayacağız şimdi yani bunu. Uygulamadan olmaz. Şöyle yapalım. Bu yukarıda, bu da şurada. Pira'yı başka bir yere alma şansımız var mı? Pira'yı başka bir yere alalım abi. Evet, Pira'yı başka bir yere alalım. Ateşler %50 daha hızlı tetiklenir. Şöyle yapalım. Nasıl yapacağız bunu? Ördeği şöyle yapsak. Pira'yı şöyle koysak. Bunu şöyle, bunu böyle ama bu sefer bunu kullanırsak eğer... Oo, destansı elektrik özü. Bir şeyler geldi yine. Dur, bunu biz yapacağız ama yer lazım bize birazcık. Ve destansı elektrik özüne de ihtiyacımız var. Biz bunu alalım. Bir. Rolla bize yer lazım bize. Yer. Yer lazım hocam. Hava değil de yer lazım bize. Heh. Şunu şöyle verelim bakalım. Şimdi. Bu şekilde füzyon yapalım. Ne yapalım bunu? Ördek çıkmıyor abi hala. Ördek maalesef ördeğe veda edeceğiz sanırım. Magistrama. İyiymiş Magistrama.
Bunu şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Böyle yapsak. Şu. Sulong. Sulong mu bunun ismi? Sugeko. Oğlum Sulong nereden çıktı? Pokemon ismi değil mi Sulong? Ben karıştırdım abi. Hiçbir şeye de olmuyor ki bu abi. Tamam, bununla burayı koyduk. Bunu da böyle koyduk. Şunu da şöyle. Ne bu? Neymiş bu? Bir enerji yeniler. Zaten enerji kullanımımız düşük. Tamam, bir yer daha geldi. Bir yer daha geldi. Hızlandırma. Hızlandırıcı alan. Saldırısını hızlandıracak. Neyin saldırısını hızlandıralım? Bizim şeyin saldırısını hızlandıralım. Şunu döndür. Bunun saldırısı hızlansın. 2 enerji uyguluyor ama olsun. Savaşa başlayalım bakalım. Artık herhalde bir şeyler yaparız.
Heyecanı
Enerjimiz ama çok daha hızlı bitmeye başladım. Onu da unutmayalım. Jap Jop. Jap Jop ne abi?
geldin, gördün.
Enerji tüketimimiz tam sınırda gibi duruyor. Rungay. Yenileme miktarına eşit hasar kazan. Yenileme miktarı. Abi bu ama hoş olmadı. Ben bunu istemiyordum ya. Bu böyle mi oluyormuş? Ben bunu sevmedim hocam. Tabi bir şeyleri maalesef keşfederek öğreniyoruz. Ben bunu sevmedim. 2-4 hasar. Az önceki daha güzel hasar vuruyordu vallahi. Şimdi ne yapabiliriz bu tarz bir durumda? Şurada bir şey yok değil mi? Nasıl bir şey yapabiliriz biliyor musun? Mecburen buradan bunun daha şeyi yok. Seni biz akım... Neyi? Seni mi geliştiriyoruz? Onu geliştirmemize gerek yok. Sugeko'yu... Donuk Sugeko'muz var zaten. Daha fazla donuk Sugeko yapsak bize akımla vuracak. Bak Baulos mesela. 4 hasar daha vur. Her bir bağı için 4 hasar daha fazla vuruyor. Ben bu Renga'yı beğenmedim hocam, açık konuşayım. Bize yer lazım şu anda. Ha, gel. Gel. Yer lazım dedik. Yer geldi. Bunun bağları var bir sürü. Bunu en iyi nereye yerleştirebiliyoruz? Fark etmiyor ki. Spyri. Spyri'de abi, enerjin güç bela yetiyor'a denk geldik artık. Çok enerji kullanıyoruz. Artık bizim 5 asit yüküne... Aa, işte bu. Enerji tüketmiyor aynı zamanda. Bunu istiyoruz hocam. Bunu istiyoruz efendim. Hatta bir dakika şöyle de yapabiliriz.
Şöyle yapalım. Bunu şöyle yapalım. İkisine de bağlanmış olsun bu arkadaşımız. Ama o zaman da biz şey yapamıyoruz. Magistrama sen neymişsin böyle ya? Ama düşündüğüm kadar OP olmadı ya. Ben böyle ateş tanrıçası deyince böyle bir şey bekliyordum. Olmadı be hocam. Ayıp ettiler gibi geldi bana yani. Bağ her bir dönüştürmeden sonra Kozmionların bir sonraki saldırısı kritik vurur. Bunun saldırısı kritik vuracak yani. Bunun saldırısının kritik vurmasının pek bir önemi yok yani açıkçası. Alevlere karşı güçlüyüz ama bu da enerji tüketiyor hocam. Bizim enerji tüketimimizi azaltmamız lazım bir şekilde. Bir yenileme daha. Bak Boomsit bizim ürettiğimiz akımlarla çok güzel vurabilir. Cap Chop artı bir hasar kazanır. Saldırdığında. Cap Chop vuruyormuş ya. Cap Chop ne vuruyormuş efendim? Ne bu? Bekleme süresi, coşku. Şuradan nelerle bağ yapabileceğini görebiliyoruz. Bir rol daha atacağım. Bir Boomsit daha. Bir Boomsit daha, bir şey değil mi? Zehir asit build'ine dönebiliriz gibi şu anda.
Geldi çattı.
Bakın asidi verdik. Asidi ver. Z. Oo, sen nasıl vuruyorsun hocam? Bizi çok mahvetti bu. Mahvetti bu bizi, mahvetti. Yapacak bir şey yok. Bir Boomsit daha. Cheervolt. Hocam Magistrama gerçekten bizi mahvetti diyebilir miyiz? Ben şunları satayım diyorum. Ne diyorsunuz o işe? Ateşi satayım diyorum full. Çünkü yoksa yani bizim artık bir bak bu Runga'yı da satalım. Bizim artık elimizi komple değiştirmemiz lazım. Çünkü bunlar hoş olmadı. Yanlış bir şey yaptık biz. Ördek de gelmiyor zaten. Bu arkadaş da ilk geliştirmemizden aldığımız arkadaş da öyle kaldı yani. Alev build olmadan Magistrama'yı almak herhalde o zaman çok mantıklı değil gibi. Bir Boomsit daha. Boomsitler birbirini tetiklemiyorlar. Peki. Domi. Cheervolt. Gel bakalım Cheervolt. Seni biz şey yapalım bir. Magistrama'ya atıyorum. At abi, hepsini at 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 at. Bir mi abi? Bir ne abi ya? Allah aşkına bir ne? Tamam, ikisi de oldu artık. Şöyle döndürdük. Runga'yı da bir atasım var ama yani. Çok enerji tüketiyoruz şu anda. Şunu bir atsak.
Ne istiyorsun sen değerli dostum? Bak buna oldu ama bu şöyle oldu. Bunu şöyle yapalım. Bu iki tane şey olsun. Bir boom sit daha mı alsak? Üretiyoruz çünkü biz. Yani ben bunu da atacağım. Şöyle yapalım. Bir beşlik abatis. Şunu bir al bakalım şuraya. Şöyle yukarıya götürelim. Şuraya koyalım şunu. Domi. Bu arkadaş akım kazandıracak bize. Akım kazanalım abi. Tamam, rolla. Vak vak. Aa, ördek geldi abi. Ördek mi bu? Füzyon sonucu rogueduck. Abi stüdyonun ismi rogueduck. Şimdi <laughs> herhangi bir ördek ile füzyon sonucu tabiat ördeği. Biz ördeğe mi gidelim diyorsunuz? Yapabilecek miyiz bir şey bakalım? Çok enerji kullanıyoruz. Tamam. Bizi kurtarırsa bu el kurtaracak. Kurtarmazsa naneyi yedik zaten. Neyle bu? Elektrikle. Elektrik şeysiyle oluyor bu. Pekala. Başka ne yapıyoruz o zaman? Hocam 2 yiyor bu. Bu 1,5 yiyor. 3,5. Başka kim yiyor hocam? Kimse de yemiyor başka. Niye bu kadar? Bir de buz küpü yiyor. Biz bu buz küpünü atalım ya. Bu buz küpü niye böyle oğlum? Bir hasar kazan. Niye hasar kazanıyorsun oğlum sen? Tamam, sıkıntı yok. Bunu atıyoruz biz. Dumukto. Rastgele bir güçlendirme kazan. Nedir hocam sen? Şimdi. Kritik hasar savaşların kritik şansı. Savaşların ilave hasar verme şansı. Kritik vurmasını sağlıyor. Bu kritik vurunca ne kadar vuruyor? 8 vuruyor. Bence biz bunu bu şekilde hallederiz hocam. Bu eli. Ne dediniz o işe? Yekrut gerekiyor. Yekrut nedir bilmiyorum ama
Umarım atıştırmalıklar hazırdır size.
full değiştirdik. Hadi bakalım. Yapabilecek miyiz bir şey? Hadi bakalım. Veremiyoruz gibi yeterince hasar. Aha, öne geçtik. Geçtik mi geçemedik. Yine o önde. Yeniliyor. Can yenilemesi var abi. Can yenilemesi çok güçlü. GG diyelim.
GG diyelim efendim.
En azından akşam yemeğine
Maalesef 4 galibiyetle turu, oyunu bitiriyoruz diyelim. Kaç dakika olmuş? 28 dakika. Dostlar bugünlük bu kadar olsun. Bugünlük bu kadar olsun ama ben bu oyundan gerçekten çok keyif aldım. Bu oyuna ben daha fazla şans vermek istiyorum. Önceki kadar iyi bir sıralama elde edemedim. Elo'mu kaybettim biraz. 5 elo kaybettim. 4 galibiyet, 5 yenilgi çok iyi değil. Öncekinde 9 galibiyet almıştım. Bayağı da güzel bir buz donma build'ı yapmayı başarmıştım. Oyunu beraber öğrenebiliriz. Daha fazla şans verebilirim kanalda. Sizler de yorumlarda oyun hakkındaki fikirlerinizi belirtirseniz çok makbule geçer. Bir sonraki farklı oyun bölümünde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşçakalın.